Nece lan bu Tengo'nu? Kevin yapma dur Kevin, hayır Kevin don't do it. Yapma yapma dur, kılıcın kırılır sakın bir şey yapma. Hayır dur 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 dur. Your sword will break, kılıcın kırılacak, sakın bir şey yapma dur bekle. Sakın bir şey yapma. Dostlarım E!Harkos burada. Void kazmasını bir vuruşta kıran adam dostlarım. E!Harkos şu anda Kevin'la Bobby'nin stüdyosuna geldi. Gerçekten geldi, Allah çıldıracağım oğlum. Ne yapacağız? O elindeki dostlarım, o elindeki şey ne o? Ananı avradını. Dostlarım arkasında ordusunu da getirmiş. Dostlarım bir de İspanyolca yazdı bakın. Tengo Uno falan bir şeyler garip garip konuşuyor. Galiba İspanyolca. Ne yapıyor lan bu? Ne oluyor oğlum? Git lan. Aa dostlarım bedrock atıyor, bir dakika. Daha demin Bobby bedrock var mı diye sormuştu. Dostlarım.
Suri. Esad bize bom bom. Rak rak. Biz geldi Türkiye sığındık, siz bize tak tak. Olur mu böyle yavşak?
Hayır. 2, 3, 4, 6 dostlarım burada altı mezar var. E!Harkos dedim işte bu kadar kolay olacak, kolay olmaz dedim. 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 We get everyone in inventory. Baba herkes envanterini al. Baba herkes envanterini al. Herkes envanterini al.
Ne oluyor lan?
Dostlarım burada 4 kişi var ki. Kevin nerede diyor? Kevin? Dostlarım Kevin yok. Lan Kevin nerede? Kevin! Bir dakika bu dostlarım.
Merhabalar.
Hayır! Lan! Patladık. Dostlarım patladık. Patladık. Biliyordum. Bu kadar kolay olmayacağını biliyordum. Biliyordum. Biliyordum, söyledim. Söyledim E!Harkos. Dostlarım. Drink potion in your inventory. Envanterindeki iksiri iç. Lan! Envanterimde iksir. So you'll come with me. Benimle geliyorsunuz. Dostlarım envanterimde iksir. Ben basmadım. Ben yapmadım. Dostlarım ben yapmadım. Ne oluyor? Ne oluyor lan?